Arkadaşlar merhaba, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayabiliriz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi iki yaş bebek için böyle çok hoş bir bot patik göstereceğim. Ön tarafta kesmelerimiz olacak. Bu kesmenin nasıl yapıldığını gösteren videomuz kanalımızda var. Üzerine duble lastik gibi düşünebilirsiniz. bir artı bir lastik yapacağız. En sonunda arka taraftan bu şekilde birleştireceğiz. Kullanacağım ipim Ören Bayan Favori. yüz gramlık bir yumak, iki yüz on metre, yüzde yüz akrilik bir ipim. Renk numaram yüz on üç. Kullanabileceğiniz şiş numaraları dört dört buçuk milim. Ben dört milim kullanacağım. Daha önce yapmış olduğum erkek bebek için kazak ve pantolondan artan ipimi değerlendireceğim. O ipi kullanacağım gene. Tekini yaptım zaten. Diğer tekini de hep birlikte yapacağız. Şimdi hazırsak örmeye başlayabiliriz. Şişime toplam kırk sekiz ilmeğimi atarak ön hazırlığımı yaptım. Şimdi üç diş boyunca haroşa öreceğim. Ben haroşa örgümü hep ters örerek yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmedim. Tüm ilmeklerimi hem ön yüzden hem de arka yüzden ters örgü öreceğim ve üç diş tabanı olan üç diş haroşayı tamamlayacağım. bir, iki, üç diş haroşa. Şimdi kesmelere başlamadan önce ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters örüp tekrar ön yüze geleceğim. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzden de ters öreceğim. Ön yüzdeyim. Toplam kırk sekiz ilmeğimin ilk yirmi üç tanesini öreceğim. Kenar ilmeğimi de sayıyorum. iki, üç, dört, beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. İlk kesmemi iki ilmek olarak yapıyorum. İki ilmeğimi birden örüp eksilttim. Bu benim kılavuz ilmeğim olacak. Bundan sonraki üçlü kesmelerimi hep buradan bunu takip ederek yapacağım. Kalan yirmi üç ilmeğimi örüyorum tekrar. kırk sekiz ilmekten bir tanesini kestiğim için kırk yedi ilmeğim kaldı. Bu üçlü kesmeleri otuz yedi ilmek kalana kadar, yani toplam beş sıra yapacağım. Şimdi arka yüzden tüm ilmekleri ters kesip ön yüze geleceğim. Pardon, ters örüp ön yüze geleceğim.
Ön yüzdeyim. yirmi iki tane düz ilmeğimi ördüm. Bu ortadaki kılavuz ilmeğim. Ondan bir önceki ilmeği örmüyorum. yirmi üçüncü ve diğer taraftaki yirmi üçüncü ilmeği bu şekilde şişime aldım. İkisini kestim. Daha sonra bu üç ilmeği birden serbest bırakıyorum. Kılavuz ilmeğimi tekrar sol şişe aldım. Bu ilmeğimin yönünü çevirmek zorundayım. Ortadaki düz hattı elde etmek için bu işlemi yapıyorum. Eğer sizin ilmeğiniz düzgün geliyorsa problem yok. Keserek, örerek kestiğim ilmeği aktarıp kılavuz ilmeğimi diğer ilmeğin üstünden atlatıyorum. Ördüğüm için de bunu sağ şişime aktarıyorum. Üçlü kesme bu kadar basit. Daha sonra şişimde kalan diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Arka yüzdeki ilmeklerimi ters örüp tekrar ön yüze geleceğim ve bir kere daha nasıl kestiğimi göstereceğim. Bir kere daha kesmemi gösteriyorum. Kılavuz ilmeğim burada. Sağındaki ve solundaki ilmeği bu şekilde sağ şişime alıyorum. Düz örüyorum. Üçünü serbest bırakıp ortadakini tekrar sol şişe aldım. Yönünü çevirdim. Sağdaki ilmeğimi sola alıp üzerinden atlatarak bir kere daha kesmiş oldum. Kalan ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Bu ikinci üçlü kesmem. Şişimde toplam otuz yedi ilmek kalana kadar kesmeye devam ediyorum. Kesmeler bitti. Şimdi bunun üzerine sekiz santim boyunca bir artı bir lastik uygulayacağım. Daha sonra ilmeklerimi kesip arkadan nasıl diktiğimi göstereceğim. Lastiğimi tamamladıktan sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi düzü düz, tersi ters örerek kestim. İpimi uzunca bıraktım birleştirebilmek için. Şöyle de bir yün iğnem var benim. Bununla çok rahat oluyor.
Bu şekilde ikiye katlıyorum. Çırpma tekniği kullanacağım. En uç noktalardan her zamanki gibi kenar ilmeklerimi karşılıklı kaydırmadan birleştireceğim. Ön parça, arka parça. Ön parça, arka parça. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olmayacak şekilde ipimi çekiyorum. Bu şekilde bütün bu çevresini, topuğu buruna geldiğim zaman şurada bu kadarlık bir mesafe bırakıp burayı toplayarak kapatacağım. Oraya gelene kadar devam ediyorum. Bu şekilde birleştirip şu anda burun kısmına geldim. Burayı da bu şekilde toparlıyorum. İğnemin ucunu şu dış kenarlardaki birinci lobu kullanarak iğnemi sürekli aynı yöne çevirerek ilmek topluyorum. Tekrar göstereyim. Bu şekilde topluyorum. sekiz tane ilmek toplamış oldum. Sayısı önemli değil, o kadar önemli olan şuradaki şu görüntüyü elde etmek. Çünkü bu burnun güzel yuvarlaklaşmasını sağlıyor. Bakın burası sivri. Bu tarafı yuvarlak. İpimi biraz sıkıyorum gevşememesi için. Daha sonra iç taraftan gizleyeceğim. Kilitledim. İpi biraz yürüterek şuradan Daha sonra artık fazla olan ipimi kesiyorum. Böyle güzel bir patiğimiz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bot şeklinde patik yapmayı öğrendik. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.